Merhabalar, selamlar. Şimdi sizlerle birlikte Python Selenium kullanarak ufak bir saldırı gerçekleştireceğiz. Mantık şu. Bir ürün ekle sayfamız var. Biz buraya bot yazdık. Sürekli ürün ekleyip veri tabanını şişirecek. Mantık bundan ibaret. WebDriver kullandık. Selenium kütüphanesini kullandık. Buraya gideceğimiz linki yazdık. Daha sonra name kısımlarında hani hangi name'e sahip olan inputlara hangi değerleri gireceğimizi buraya yazdık. Daha sonra giriş tuşuna basıp programı tekrar ettirdik. Saldırı sayısını da konsola yazdırdık. Bu şekilde bir çalıştıralım. Başladı. Evet, değerler girmeye başlandı. Şimdi veri tabanımıza bakalım. Şu an bir kayıt yok. Yenileyelim. Kayıt gittikçe artıyor. Şunu şuraya koyayım. Bu da burada dursun. Veri tabanına değerler girdikçe gördüğünüz gibi veri tabanı şişmeye başlıyor. Saldırının mantığı bu. Veri tabanını yormak diyelim. Daha da geliştirebilirsiniz. Kendi sistemleriniz üzerinde test edip kendi sisteminizin dayanıklılığını test edebilirsiniz. Kodları da veririm. Şöyle kapatalım bir. Kapattığımızdan duruyor. Bakalım ne kadar veri girmiş. Gördüğümüz gibi sürekli aynı veriyi girip veri tabanını şişiriyor. Buna nasıl bir önlem alabiliriz? Deriz ki aynı IP'den bir saniye içinde ikiden fazla istek geliyorsa engelle gibisinden bir C# kısmında karşı koruma yazabilirsiniz. Kodları da bu kadar. Bakarak yazabilirsiniz ya da açıklamayı da yapıştırırım. Kolay gelsin.